Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Nike'dan tekmelik ve krampon aldım. İlk öncelikle tekmekten başlayalım. Bakalım. Size göstereyim ilk önce. Nike'ın kullanım kılavuzu klasik. Yani tekmek için ne kadar kullanım kılavuzu olabilir ki? Zaten babam futbolcu, anlamadıklarımı sorarım ki ben de onun gibi yani çok taktım tekmek. İlk lig maçımı yarın. Yani hafta bir sezon lig maçı yarın. Biz de Galatasaray oynuyoruz. Hadımköy'de oynanacak maç, gelmek isteyenler gelebilir İstanbul. Evet. İlk öncelikle tekmek. O bu arada arka planı da göstereyim. Oyunlarım şurada. FIFA 18 19'da var ama onlar CD değil. Sonra Gang Beast var. CD değil. Fortnite var işte, öyle boş yaptım neyse. Tekmelik bildiğimiz klasik. Ağır da değil, iyi. Bak şuralar cam. İçi rahat, bakın şuralar böyle süngerden yapılma. Böyle direkt vıcık vıcık süngerlerden değil. Sert ama sünger yani iyi. Bunları da bunun üzerine geçirip ayağıma takacağım. Şöyle göstereyim. Güzel, bayağı iyi ya. Evet. Kutumuz da bu. Her şeyi içine koyalım ki. Yani ne bileyim. Ben daha çok böyle seviyorum. Daha çok kutuda saklanmalı. Açıkta durunca kayboluyor. İnşallah annem kullanmış deyip çöp zannedip atmaz. Ki annem öyle bir değil. Tanıyorum ben annemi. Ya ne bileyim yani. Bu seferlik dalgınlığına gelmez inşallah. Evet, kutumuz bu. Böyle. Evet. Gelelim krampona. Dın dın. Dın dın. Susadım. Pardon. Siz de bir su için. Susamışsınızdır beni önce, özür dilerim. İçine hemen çıkartalım bunu. Ah, yes. Toz koktu hep.
İçi rahat bakın, bağcıksız. Şurada renk değişimleri çok sık oluyor şuralarda. İsmi Phantoms. Şurada da Ghost Place. Oo, Ghost. Ghostito yeni kanalım. Altı bayağı iyi. Özel şuralar tek taşına ayrılmış. Seks değil yani. Yanlış anlamayın. Fesatlar. Neyse. Şuralar bayağı iyi. Kristal yapan bir taş var, onunla yapmışlar. İyi, altı iyi. Sıkı da değil. Oynuyor. Dışı siyah. Ne bileyim. Böyle renkli. Ben daha çok daha renk. Ayağımın altında araba var. Daha çok renkli seviyorum. Ben daha şık seviyorum ama ne bileyim. Bu seferlik bunu beğendim. Ayağıma giyeceğim. Ayağıma giydiğim videoyu da bu videonun birazdan görürsünüz siz. Normalde ben aynı anda giymeyeceğim şimdi. Büyük ihtimalle sonradan giydiğimi montajlayıp paylaşırım. Oh. Sen bir yürü git. Sen de bir yürü git. Şu şekil. Onlar böyle dışına giymiyorum, içine takıyorum düşmesin diye. İyi. Hepsi beraber bakalım. İşte böyle gençler. Bunu biliyorsunuz. Bu da diğer eşi. Bunlar zaten iyi bayağı. Bunlar da krampon. Şimdi arka plan video izlemeyip sadece arka plana bakanlar için puh. Şaka şaka. Hadi arka plan göstereyim sizin için. Buraya ben bunu yeni aldım. Burada V oyunlarım var. V. V mi var? Hani V PlayStation lan zengin bı bı diyenleri duyar gibiyim. Evet öyle. Burada da Minecraft var ama kardeşim bakın ne yaptı. Ama bakın Minecraft kanlı canlı duruyor. Sonra GTA 5, Watch Dogs, Battlefield 1, Battlefield 4, Uncharted, FIFA 17, FIFA 16, FIFA 14, Call of Duty WW2 yeni çıktı. Yani yeni oyunlardan biriydi. Şeyde Infinite Warfare'in bir öncesi. Sonra burada Infinite Warfare var.
Advanced Warfare var. Okuyamadım. Çünkü V ya yamuk. Black Ops 3 var. Call of Duty Ghost var. Burada saygıdeğer küpümüz var. Çözüyorum böyle. Çözerim ben bunu farklı bir yayında. Ve demir adam maskemiz. Evet işte. Bir dakika. Pilini çıkarmışlar. Böyle. Burada kaptanlık bazı pandım var. Kazu bandım. Kazu kandım. Burada JBL kulaklıklarımız var. Yeah. Canlı yayında YBC demiştim. Burada Thor var. Dın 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 dın. Bu bir kumbara. O içinde para varmış. Az açıp gösteriyorum. Ne bileyim, şaşırtıcı. Burada PlayStation kolum. Şurada da işte iki karakterin tenis topu falan var. Neyse. Bir videonun daha sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.